Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. ÖSYM tarafından bazı kurum ve kuruluşlara merkezi alımla yerleştirme yapılmıştı. Yerleştirme sonuçları açıklandı ve ÖSYM tarafından taban puanları da yerleştirmeye ilişkin taban puanları da açıklandı. Bu videomuzda sizlerle oluşan taban puanları inceleyeceğiz. Öncelikle yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgilere bakıyoruz. Toplamda 2845 tane kontenjan açılmıştı değerli arkadaşlar. 412.100 kişi tercih vermiş ve bunlardan 2834 kişi yerleşmiş. 11 kişilik de boş kalan kontenjan var. Oluşan taban puanlara da değerli arkadaşlar yorumlar kısmında paylaşacağım linkten ulaşabilirsiniz. Hem orta öğretim hem ön lisans hem de lisans, her üçünün de oluşan taban puanları ÖSYM tarafından açıklanmış. Videomuz buraya kadardı. Yerleşen arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın.